Biçerdöverler tarlaya girdi, çeltiğin tarladan sofraya yolculuğu başladı. Sinop'un Boyabat ilçesi, Türkiye'nin önemli çeltik üretim merkezlerinden biri.
2024 yılı çeltik hasatına başladık. Ama çeltik hasatımız bu sene geçen kuraklıktan ötürü %50 civarında verim düşüklüğüne sebep verdi.
Tarlada hasat mesaisinde olan çiftçiler, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin alım fiyatını açıklamasını bekliyor.
Çeltiğimizi biçtik, kurutuyoruz, çoluk çocuk hep buradayız, güneşin alnında yanıyoruz.
Çiftçiler kuraklıktan etkilenmelerine rağmen verimin iyi olduğunu söylüyor.
Kolat çayının suyu kesildi. Sondajlarla suladık. Verim bu sene biraz düşük, soğuk su girdiği için devletten büyük bir destek bekliyoruz.
Toprak Mahsulleri Ofisi'nin Boyabat'ta bir hafta içinde alım depolarını, fiyatlarını açıklaması, randevu taleplerini almaya başlaması bekleniyor.